Abi, uyumadın mı sen?
Yeşim git.
Ama bir...
Yeşim. Bak canım çok sıkkın. Bir laf ederim kalbini kırarım.
Olsun. Kır. Ben seninkini kırmadım mı?
Benimkini kırmadın, kendininkini kıracaksın.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Bak ben çok mutluyum. Çok daha mutlu olacağım.
Çınar Barutçu ve sen. Mutlu olacaksınız ha?
Evet, olacağız.
Yeşim yapma. Patlamak üzere olan bir bombayla bile daha mutlu olursun.
Tamam, kabul. Çınar çok sinirli bir insan. Ben de bunu biliyorum. Ama beni üzmez. Çünkü beni gerçekten seviyor.
Belki. Ama bu seni üzmeyeceğini göstermez. Yeşim bak. Günün birinde bu olacaktı. Biliyordum. Ve hep hıyarın tekine aşık olmandan korktum. Sonra sen gittin, tanıdığım en hıyar herife aşık oldun.
Senden hıyar olmasın.
Tamam ben de hıyarım oldu mu? Ama Çınar Barutçu ve sen. Buna izin vermem Yeşim.
Biliyor musun, insanlar değişir. Yani aşk insanları değiştirir.
Aşk insanı değiştirmez abicim. Sen aşkın yüzünden bir hıyarı insan sanırsın. Ama aşkın bittiğinde
Hayır, bizim aşkımız bitmeyecek. Bak çünkü biz çok aşığız. Çok.
şimdilik.
Şimdilik değil. Bu aşk bitmez bak. Gerçekten.
Her aşk biter Yeşim.
Bazı aşklar bitmez.
Hı hı. Nasıl?
Ben sanırım senin ne düşündüğünü biliyorum. Ama ne ben annem gibiyim, ne de Çınar babam gibi.
Bu yüzden bizim aşkımız bitmeyecek.
Yeşim, bana şunlardan bahsetme.
Abi bunlar yüzünden senin böyle korkuların var.
Yeşim! Kes bu konuyu.
Abi asıl korkun bununla ilgili. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Senin bir halt bildiğin yok. Bu konuşma bitti. Şimdi git buradan.
Abi!
Yeşim, çık buradan.
Çıkmayacağım. Biz bunu şimdi konuşacağız işte. Çıkmayacağım.
İyi o zaman. Ben çıkarım.
Yürüyorum bomboş bir sokak, dönüyorum bomboş bir ev. Yatağıma girmeye korkuyorum, sensiz bu ev çok büyük. Ağlıyorum, gözyaşlarım dinmiyor. Yolunu kaybetmiş bir çocuk yalnızlığım. Bir rüya görmüşüm, uyanmışım. Sensiz bu hayat çok büyük. Bir yer buluyor, uyuyor, kalkıyorum. Ne önemli, ne önemsiz. Kendime bir türlü gelemiyor, ağlıyorum. Ne yerdeyim, ne gökteyim. Oh, her şeyin sonu. Oh, her şeyin başı. Oh, kalbime akan gözyaşı.
Kahretsin! Allah kahretsin!
Ağlıyorum, gözyaşlarım dinmiyor. Yolunu kaybetmiş bir çocuk yalnızlığım. Bir rüya görmüşüm, uyanmışım. Sensiz bu hayat çok büyük. Bir yer buluyor, uyuyor, kalkıyorum. Ne önemli, Ne önemsiz. Kendime bir türlü gelemiyor, ağlıyorum. Ne yerdeyim, ne gökteyim. Oh, her şeyin sonu. Oh, her şeyin başı. Oh, kalbime akan gözyaşı. Oh, her şeyin sonu. Oh, her şeyin başı. Oh, kalbime akan gözyaşı.